Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'de transferin son günü geldi çattı. Takımlarımız yaz transfer dönemi boyunca hangi oyuncuları transfer ettiler? Gelin hep beraber değerlendirelim istiyorum. Avrupa kupalarında mücadele edecek olan takımlarımızın Avrupa kadro bildirimlerini yapmasıyla beraber kadrolar netleşti. Giden oyuncuları değil de gelen oyuncuları konuşacağımız bir video olacak. Daha önce Galatasaray'la başladığım bu seriye bugün Fenerbahçe ile devam ediyorum. Videoya geçmeden önce sizden çok küçük bir ricam var. Şayet bu videoyu izlemeye başladıysanız hemen abone ol butonuna tıklar ve bu videoyu beğenirseniz beni çok sevindirirsiniz. Kanala abone olarak ve bu videoyu beğenerek beni fazlasıyla desteklemiş olursunuz. Bakalım Fenerbahçe bu yaz transfer döneminde hangi oyuncuları kadrosuna kattı? Namı diğer Duran Emmi. Vitrin yaptığı, kariyer sıçraması yaşadığı dönemde Aston Villa'dan Al Nassr'a transferi ben dahil birçok futbol severi şaşkına çevirtmişti. Şampiyonlar Ligi arenasında gösterdiği performansla birçok elit takımı zaten peşine takmıştı. Al Nassr ve Cristiano Ronaldo'nun canını biraz fazla sıkmış olacak ki yarım sezon önce kadrosuna kattığı oyuncuyu kulüp hemen en kısa sürede elinden çıkarmayı başardı. Fenerbahçe ise bunu fırsat bilerek hızlı bir şekilde hemen transferini tamamladı.
Kerem, Jhon Duran Fenerbahçe'ye katkı sağlar mı?
Kesinlikle bu ligin dinamiklerine fazlasıyla uygun bir oyuncu. Raket gibi bir sol ayağı var. Kaleyi gördüğü her yerden isabetli ve kuvvetli şutlar çıkartabilir. Bu da onu bu özelliğinden dolayı tehditkar yapar. Atletizm olarak da hem dayanıklı hem çevik hem de esnek bir oyuncudur. Ben sadece yaşı gereği biraz mental olarak kırılgan olabileceğini düşünüyorum. Eğer mental olarak toparlanabilirse Fenerbahçe hücum anlamında çok ciddi katkı sağlayacaktır. Ciddi bir skor katkısı verebilir. Zaten oyuncunun biraz mental problemleri olmasa Arap kulübü yarım sezon önce yüksek bonservis bedeli ödediği bu oyuncuyu hemen tekrar elinden çıkarmak istemezdi. Milan gibi dünya devi bir takımı bu transferde saf dışı bırakan Fenerbahçe, transferde Kostic'in yerini daha genç, daha atletik ve daha geleceğe yatırım gözüyle bakabileceği Archie Brown ile doldurdu. Jhon Duran'da olduğu gibi yine aynı şekilde bu ligin dinamiklerine uygun atlet bir oyuncu transfer etti. Bir nevi makine gibi bir oyuncu diyebiliriz. Daha önce de bu oyuncuyu takip eden ve bu oyuncuyu transfer etmek isteyen Fenerbahçe sonunda istediğine kavuştu. Daha önce de bu oyuncuyu takip eden ve transfer etmek isteyen Fenerbahçe bu yaz transfer döneminde oyuncuya formasını giydirdi. Doğru bir transfer hamlesi olduğunu günümüzde şu zamana kadar oynadığı maçlarda fazlasıyla gösterdi. Archie Brown hem Süper Lig hem Şampiyonlar Ligi elemelerinde şu zamana kadar çıktığı toplam yedi karşılaşmada iki gol üç asistlik katkı sağladı. Oyuncu hem savunmanın solunda hem de orta sahanın sol kanadında oynayarak Fenerbahçe'ye fazlasıyla hücum katkısı sağlayacaktır.
Archie Brown, Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu sonrası o mevki için yaptığı doğru bir transfer midir?
Kesinlikle doğru bir transfer. Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu'nun gidişiyle beraber o mevkide gerekli atletizmi ve dinamizmi Kostic'ten istediği şekilde alamadı. Hatta bir dönemden sonra kadro planlamasında da Kostic'ten vazgeçildi. Kostic ayak kalitesi olarak hem Ferdi'den hem de Archie Brown'dan daha iyi olmasına rağmen hem yaşı hem de fiziksel olarak düşüşte olan bir oyuncu olduğu için Fenerbahçe geçtiğimiz sezon o mevkiden rakip hücumlarına fazlasıyla izin vermek zorunda kaldı. Archie Brown bu sezon Fenerbahçe'de oyun içi atletizmi ve dinamizmi fazlasıyla yukarıya çekecektir. Hücuma ciddi katkısı olacaktır. Toplu dribling yapmayı seven ve içeri kat etmeyi tercih eden bir oyuncudur. Elbette bu oyuncunun eksileri de olacak. Mesela oyuncunun karar mekanizması henüz tam gelişmemiş. Son pas tercihleri ve oyun aklı henüz eksi diyebilirim. Zamanla oynadıkça ve tecrübe kazandıkça bu özelliklerini de bu yönleri de fazlasıyla geliştirecektir. Transfer politikasını bu sezon atletik ve fiziksel özellikleri yüksek olan oyunculara göre belirleyen Fenerbahçe bu transferde hasretini çektiği Ferdi Kadıoğlu sonrası sol bek mevkisinin özlemini giderecektir. Fenerbahçe çok doğru bir oyuncu aldı. Bir yuvaya geri dönüş hikayesi. Altyapısından yetiştiği Fenerbahçe'ye uzun yıllar sonra üçüncü kaleci olarak tekrar geri döndü. Avrupa kontenjanı için yapılan bir transfer olduğunu düşünüyorum. İki taraf için de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Takım lideri, karakter, world class özellik, savunmanın bir numaralı ismi, Jose Mourinho'nun ilk olarak bizzat alınmasını istediği isim. Milan Skriniar geçen sezon kiralık olarak katıldığı, sezon sonunda ayrıldığı Fenerbahçe'ye yaz transfer döneminde hem de bu sefer bonservisiyle geri dönüş yaptı. Fenerbahçe'nin takım savunmasını üst düzeye çıkaran bu hamle sezon içerisinde etkisini fazlasıyla gösterecektir. Geçen sezon ligin son bölümünü kötü geçirmiş olsa da zaten lige havlu atan bir Fenerbahçe vardı. Bu sezon gerçek Skriniar etkisini fazlasıyla göreceğiz ve hissedeceğiz. Hatta şunu belirtmem gerekirse bir Galatasaray olarak geçtiğimiz sezon yemiş olduğumuz bu transfer çalımı fazlasıyla da canımı sıkmıştı. Skriniar'ı, Skriniar'ın transferini gerçekleştirememenin bedeli Galatasaray'a tam sekiz milyon euroluk Cuesta gibi bir oyuncunun transferiyle büyük zarar vermişti. Bu transfer bence ekonomik olarak Galatasaray'ı ciddi zarara sokmuştu. Milan Skriniar Balkan kültürünün fazlasıyla olduğu, kendisini evinde hissettiği Fenerbahçe'ye tekrar geri dönüş yaptı.
Milan Skriniar, Fenerbahçe'nin son yıllardaki savunma zafiyetini giderir mi?
Bu tarz yıldız oyuncular özellikle her takım içerisinde bulunması gereken yıldız oyunculardır. Hem takım içi dengeleri, hem saha içi etkisini, hem de liderlik özelliklerini fazlasıyla ön plana çıkarabilecek bir oyuncudur. Uzun yıllardır Fenerbahçe savunma liderliği yapabilecek bu tarz bir oyuncuyu kadrosuna katmamıştı. Geçtiğimiz sezondan da takip ettiğimiz bu oyuncu bu sezon geçen sezona göre Fenerbahçe'ye daha ciddi katkı sağlayacaktır. Yenilenen savunma hattıyla birlikte savunmanın bel kemiği olmaya, başrol oynamaya devam edecektir. Transferi resmileştikten sonra sahaya çıktığı yedi maçta da bir gollük katkı sağladı. Jose Mourinho'nun ayrılığı ve Domenico Tedesco'nun gelişi Fenerbahçe'yi savunma anlamında farklı bir sisteme ve stratejiye itebilir. Skriniar, Tedesco döneminde de saha içi lideri olmaya devam edecektir. Davinson Sanchez ile birlikte tartışmasız bir şekilde bu ligin en iyi stoperleridir. Sezon içerisinde herhangi bir sakatlık geçirmediği takdirde Fenerbahçe bu sezon onun oynadığı maçlarda kolay kolay savunma zafiyeti vermeyecektir. Kariyer zirvesini Barcelona görerek taçlandırdı. Barcelona'da işlerin çok da iyi gitmediği bir dönemde forma giydi. O kötü dönem Barcelona'sından kendisi de nasibini fazlasıyla aldı. Barcelona sonrası İngiltere'nin Portekiz şubesi olan Wolverhampton'a transfer oldu. Wolverhampton kariyeri Barcelona kariyerine göre daha iyi geçti. Hatta kulüp de oyuncudan fazlasıyla memnun olmasına rağmen yeni sözleşme teklifini reddedip farklı bir arayış içerisine girerek Fenerbahçe'ye imza attı. Osayi Samuel'in performansından mutlu olmayan Fenerbahçe, Semedo transferiyle sağ bek mevkisine ciddi katkı verebilecek bir oyuncu transfer etti. Benim de stili itibariyle çok beğendiğim oyunculardan bir tanesidir. Birçok sisteme ve taktiğe fazlasıyla uyum sağlayabilen bir oyuncudur. Modern bek tabirini sık sık kullandığımız şu dönemlerde oyuncunun bu tabire uymayan tek negatif özelliği kenar orta kalitesinin çok iyi olmamasıdır. Genel olarak iyi yönleri fazlasıyla mevcuttur.
Nelson Semedo Fenerbahçe'nin sağ bek için aradığı kan mıdır?
Oyuncu sağ bek mevkisi için aranan kan olabilir düşüncesindeyim. Her taktiğe ve sisteme uyum sağlayabiliyor olması, kariyerinin büyük bölümünü üst düzey liglerde geçirmiş olması, oyuncunun bu tecrübesiyle beraber zaten yüksek tempo ve kaliteden uzak olan ligimizde çok da sorun yaşamayacağı kanaatindeyim. Nelson Semedo'nun en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi topla yapabildiği dribbling ve hatları çabukluğuyla kırma becerisidir. Sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam bunun bir örneğini Kadıköy'de oynanan Şampiyonlar Ligi maçında Benfica'ya karşı yapmıştı. Savunma yönündeki agresifliği benim tarz olarak biraz Sacha Boey'e benzettiğim oyunculardan bir tanesi. Tabii ki Semedo hem yaş hem tecrübe hem kalite olarak Sacha Boey'den önde olmasına rağmen ligimizden örnek olarak verebileceğim ve sizlerin de hatırlayabileceği oyuncu olduğu için Sacha Boey'den örnek vermek istedim. Sacha Boey de rakibi ısırır ve agresif savunmasıyla fazlasıyla bezdirirdi. Oyunu önde oynayan Fenerbahçe için geride bırakılan boşluklara ve geçiş hücumlarına ciddi blok koyacaktır. Oyuncu son karşılaşmada sakatladı, maçı yarıda bırakmak zorunda kaldı. Sanıyorum ciddi bir sakatlığı olmadığı düşüncesindeyim. Geri dönüşü ve oynadıkça tempo kazanacak olması Fenerbahçe için ilerleyen süreçte ne kadar nokta atış bir transfer olduğunu gösterecektir. O yüzden tekrar aranan kan olduğunu belirtmekte fayda var. Yarım kalan hikaye denilebilir mi? Denilebilir. Yarım kalan hikayeyi tamamlamak için Fenerbahçe'ye geri geldi. Oyuncuyu ilk kez bu sezon Red Bull Salzburg'un Şampiyonlar Ligi elemeleri mücadelesinde Club Brugge ile karşılaştığı maçlarda izlemiştim. Hızıyla, topla driplingleriyle dikkatimi çekmişti. Oyuncu her iki kanadı da rahatlıkla oynayabiliyor. Ama benim düşüncem kendisini en rahat hissettiği yer olan sol kanatta oynamayı daha çok tercih ettiği. Sol tarafta kendisini daha rahat ve daha güvende hissediyor. Çünkü topla içeri kat etmeyi ve topu içeriye doğru sürmeyi fazlasıyla seviyor oyuncu. Hatta bu içe kat etmeleriyle birlikte arkasında oynayacak olan Archie Brown'a da alan yaratacaktır. Oyuncunun yaşının genç oluşu ve atletik özellikleri takımın yapacağı ön alan presine fazlasıyla uygunluk sağlıyor. Sezon içerisinde Fenerbahçe'nin maçı koparma noktasında da skor arttırma yükünü çekecektir. Doğru bir kullanımda Fenerbahçe'de kariyer sezonunu yaşayıp iyi bir patlama yakalarsa ciddi bir bonservis getirisi ve elit bir takım transferi yapmaması içten bile değil.
Dorgeles Nene Fenerbahçe'de ne yapar?
Bir kere oyuncu çok yönlü bir oyuncu. Sağ kenar, sol kenar, forvet arkası birçok mevkiyi rahatlıkla oynayabiliyor. Oyuncunun bu yönleri Fenerbahçe teknik ekibinin de elini güçlendirecektir. Çevik bir oyuncu olması sebebiyle de rakip savunmaları fazlasıyla yıpratacaktır. Savunma arkası koşularını ve arka direk takiplerini çok iyi yapabilen bir oyuncu. Hatta ilk on bir başladığı Fenerbahçe Gençler Birliği mücadelesinde arka direk koşusunu yapıp rakip savunmacının hatasından faydalanıp ilk maçında golle tanışmıştı. Hatta maç kopmuş olmasına rağmen dayanıklılığı sebebiyle halen ön alanda topla istekliydi ve dribling yapmayı sürdürüyordu. Sertliğin bir tık fazla olduğu ligimizde rakip savunmacılara yakalanmadığı takdirde hızıyla fazlasıyla fark yaratacaktır. Çünkü fizik olarak cılız diye tabir edebileceğim bir oyuncu olduğu için fiziksel mücadelelerde denge sorunu yaşayacaktır. Ayakta kalmayı becerebildiği sürece ciddi bir tehdit oluşturacaktır. Genel olarak oyuncunun çevik ve hızlı oluşu, dribling becerisi Fenerbahçe'nin hücumda skor üretebilmesi için avantaj sağlayacaktır. Bu tarz genç oyuncu transferlerine sevindiğimi fazlasıyla söylemem mümkün. Fenerbahçe orta sahanın merkezine çok iyi bir oyuncu aldı. Oyuncunun savaşçı kimliği bir yana Fenerbahçe orta sahasını rahatlatabilecek bir oyun becerisine sahip. Merkezde bir türlü Fred'in oyun içi rahatlığını sağlayamayan, Amrabat ve İsmail Yüksek'ten o katkıyı alamayan Fenerbahçe, Edson Alvarez'i de bu zaafının üstünü kapadı. Oyuncunun top kullanma becerisi ve ayak kalitesi bu ligin çok çok üzerinde. Oyuncu birçok mevkide rahatlıkla oynayabiliyor. Üçlü sistemde oynandığında stoperleşebilme özelliği, bunun dışında hem altı hem sekiz numarayı oynayabiliyor oluşu onu birçok orta sahadan farklı kılan özelliklerinden bir tanesi. Kariyeri boyunca kolay kolay sakatlık yüzünden maç kaçırmışlığı yok denebilecek kadar az. Ama ne yazık ki işin kötü tarafı oyuncu milli takımda bir sakatlık yaşadı. iki üç hafta oynayamayacağı söyleniyor. Bu da ne yazık ki Fenerbahçe için yaşanabilecek talihsiz bir olay. Ben özellikle Ajax dönemini çok beğeniyordum. Ta ki West Ham'a gidene kadar. Son yıllarda büyük düşüş yaşayan West Ham'da onun düşmemesi, oyun olarak geriye gitmemesi anormal bir durum olurdu zaten.
Edson Alvarez Fenerbahçe orta sahasının yumuşaklığını sertliğe çevirir mi?
Oyuncu benim nezdimde agresif bir oyuncu. Orta sahanın agresiflik yükünü sırtlayacaktır. Alvarez'in hem Amrabat'tan hem de İsmail'den en farklı özelliği tatlı sert oyununu sahaya yansıtabilmesidir. Ağırlık olarak altı numaralar arasında da tekniğiyle fark yaratabiliyor. Topla ilişkisiyle oyunda farkını hissettirecektir. Ben Fenerbahçe'nin son yıllarda yapabileceği en doğru tarzda orta saha transferi yaptığını düşünüyorum. Daha önce oyun kurulumuna katılmak zorunda kalan Fred'in Alvarez'in gelişi de bu rolü arka plana atılacaktır. Fred de bunun vermiş olduğu rahatlıkla birlikte rakip kaleye daha yakın oynayıp daha fazla skor yükü taşıyacaktır. Alvarez'in oyun içi esnekliği etrafındaki diğer orta sahaların yükünü de hafifletecektir. İyi bir makine aldı Fenerbahçe. En iyi şekilde faydalanıp orta sahaya sertlik katacaktır. Oyuncunun karakteri zaten tartışmaya kapalı. Ne demek istediğimi Fenerbahçe taraftarları ve futbol seyircisi önümüzdeki süreçte anlayacaktır.
Geldik şimdi en canımı sıkan transfere. Benim Kerem Aktürkoğlu sevgimi yakın çevremden bilen herkes bilir. Galatasaray döneminde dahi en küçük kıvılcımda tepki alırken ben her zaman oyuncuya destek verenlerden bir tanesiydim. Bu transfer gerçekten beni fazlasıyla derinden yaraladı. Şimdi gelelim Kerem Aktürkoğlu'nun neden bu tercihi yaptığına. Biz biraz taraftar olarak kendi açımızdan bakıyoruz ama belki de oyuncu tarafından bilmediğimiz birçok şey fazlasıyla mevcuttur. Geçen sezon Galatasaray'dan apar topar ayrılırken kulüple ilişkisinin iyi bittiğini düşünmüyorum. Ülke dışına çıkarak belki kendisini mental olarak rahatlamış hissetmişti. Bu sezon Fenerbahçe transferi ligin dengesini biraz alt üst edebilir. Fenerbahçe Kerem'den ciddi skor katkısı alacaktır.
Kerem Aktürkoğlu vereceği psikolojik savaşı kazanır mı?
Milli takımın oynadığı Gürcistan mücadelesinde attığı gol bence üzerindeki baskıyı bir nebze de olsa kırdı. Milli ara kendisine bu yönden dolayı çok iyi geldi. Ama asıl sınav bence şimdi başlıyor. Mourinho kovulmadan önce Kerem'i fazlasıyla istiyordu. Şimdi Mourinho kovuldu, yerine Domenico Tedesco getirildi. Kerem'i hangi rolde kullanacağını bilmiyoruz. Seçim stresi, son yıllarda gelmeyen şampiyonluk hasreti, zaten sıkıntılı bir dönem geçiren Fenerbahçe'nin bu yapısı, en ufak olumsuzlukta kırılmaya müsait olacak olan Kerem'in mentalini olumsuz etkileyebilir. Saha içinde takımın en küçük bir kötü gidişatı ve skor katkısı veremeyişi birçok tepkiyi üzerine çekecektir. Daha iyi bir senaryoda çıktığı ilk maçta atacağı veya yapacağı gol katkısı kendisini fazlasıyla rahatlatacaktır. Zaten bu eşiği aştığı zaman kolay kolay durdurulabilecek bir oyuncu değil. Ligi fazlasıyla iyi biliyor, şampiyonluklar yaşamış, her sezon çift tane katkı sağlamış, Benfica'da dahi iyi bir yükseliş göstermiş elit seviye bir oyuncudur. Ben Kerem'in bu savaşı kazanacağı kanaatindeyim. Yapacağı katkılar da oyuncu kendisini Fenerbahçe taraftarına fazlasıyla sevdirecektir. Nasıl ki İlkay Gündoğan için maestro, virtüöz, orkestra şefi, tam bir winner dediysek aynı şekilde Asensio için de bunlar geçerli. Oyuncunun kariyeri, kazandığı başarılar apaçık ortada. Fenerbahçe bütün bir yaz sezonu boyunca beklettiği, hatta neredeyse transferinden vazgeçtiği Marco Asensio'yu transferin son günü kadrosuna kattı. Oyun içerisinde katacağı katkıyı tartışmaya gerek yok. İspanyol futbolunun getirdiği muhteşem top tekniği, zekası, çalım yeteneği fazlasıyla mevcut. E bir de zaten başarılar kazanmış, kazanmaya doymamış, elit seviyeyi fazlasıyla tatmış bir futbolcuysanız tadından yenmez. Tadic sonrası Fenerbahçe'nin bu sezon saha içerisinde incecilik dediğimiz tabiri bunun sıkıntısını yaşayabilirdi. Ta ki Asensio gelene kadar. Asensio Fenerbahçe'nin saha içerisindeki incelik işlerini, detaylarını fazlasıyla giderecektir. Ben bu tarz yıldız futbolcuların ülke futboluna vereceği katkıyı fazlasıyla önemsiyorum. Bu oyuncu Avrupa müsabakalarında da kilit rolde oynayacaktır.
Marco Asensio Fenerbahçe'nin yeni beyni olur mu?
Geçtiğimiz sezonlarda saha içi beyni Dzeko ve Tadic üstleniyordu. Bu sezon her iki oyuncuyla da vedalaşıldı. Bu oyuncuyu Tadic'ten ayırabilen en önemli özelliği şut kabiliyetidir. Tadic kaleyi fazla düşünmezdi, şut atmazdı. Hep bir ekstrayı düşünürdü. Bu Asensio bunun tam tersi. Kaleyi gördüğü yerden şutu çıkaracaktır. Bu konuda takımın gol yükünü çekecektir. Çevik midir? Çeviktir. Çalım atıp rakibi eksiltir mi? Eksiltir. Topu dikine taşır mı? Taşır. Ara pas atar mı? Atar. Daha neler yapabilir denilecek her şeyi yapabilecek bir oyuncu. Tedesco'nun gelişiyle Oyuncunun nerede kullanılacağı çok önemli. Forvet arkası mı, sağ kanat mı, sol kanat mı? Bunu tam olarak bilmiyoruz. Ama oyuncu zaten bu mevkileri fazlasıyla oynamış bir isim. Oyuncu yapacağı servisler de yanındaki ve önündeki hücum oyuncularına birçok fazla skor katkısı yaptıracaktır. Benim nezdimde Fenerbahçe çok iyi bir beyin transfer etmiştir. O yüzden rahatlıkla bu takımın yeni beyni Marco Asensio olacaktır. Ederson transferi bence Skriniar transferinin bir benzeri oldu. Aylarca ezeli rakibinin bitirmesini beklediğin futbolcuyu iki gün içerisinde bitirerek Fenerbahçe formasını giydirdin. Hem de rakibinin kaleci hamlesine ciddi kilit vurdun. Belki de psikolojik olarak da bir savaşa soktun. Ederson alarak hatta ve hatta çok da ciddi bir maddi manevi zarara sokmuş olabilirsin. Oyuncunun konuşulacak hiçbir şeyi yok. Hatta tartışılacak da hiçbir yanı yok. Fenerbahçe uzun yıllar sonra kalesine çok ciddi bir yıldız oyuncu transfer etti. Atanın ve tutanın iyi olacak diye bir klişe vardır ya. İşte Fenerbahçe bu noktada tutanın çok da iyi olduğu bir kaleciyi transfer etti. Fenerbahçe bu noktada çok doğru bir transfer yaptı.
Fenerbahçe Ederson'dan bu sezon ne gibi katkılar görür?
Birincisi, oyuncu takımın aklının arkada kalmasına sebep olmaz. Yani şunu demek istiyorum. Kalede İrfan Can oynuyorken öndeki oyuncular hep bir şekilde arka tarafı düşünüyor olabilirler. Fenerbahçe gibi takımlar zaten çok fazla pozisyon vermez. Pozisyon verdiğinde de zaten işte orada kaleci faktörü ortaya çıkar. Yani acaba mı dedirtmez. Kalesinde gördüğü o ilk şutu filelerde görmez ve takımını oyun içerisinde maçta skor olarak tutmaya devam eder. Bu açıdan Ederson Fenerbahçe kalesi için hem İrfan'dan hem de Livakovic'ten çok daha üstün bir oyuncudur. İkincisi ise zaten oyuncunun ayak kalitesi. Çoğu forvet, çoğu orta saha oyuncusunda dahi bile böyle bir ayak kalitesi görmemişizdir. Rakip takımların yapacağı ön alan baskısından rahatlıkla topu kendi takım arkadaşının ayağına atabilir. Takımı öne çıkarır. Geride savunmaya artı bir ekstra katkı sağlar. Uzun toplarda savunma arkasına hücum oyuncularını rahatlıkla kaçırabilir. Ki bu da oyuncunun yaptığı en işlerden bir tanesidir. Bu da asist katkısı olarak geri dönecektir. Aktif olarak kesinlikle dünyanın şu anda en iyi üç kalecisinden bir tanesi. Benim nezdimde oyuncu tartışmaya kesinlikle kapalı. Ederson bu söylediklerimin dışında hem saha içi hem de saha dışı kimliğiyle beraber Fenerbahçe'ye ciddi katkı sağlayacaktır. Bu oyuncuyu izleyelim ve keyfini fazlasıyla çıkaralım. Ülke futbolu için hayırlı olsun.
Peki Kerem, Tedesco Fenerbahçe'de ne yapar?
Sezona Jose Mourinho ve onun raporu doğrultusunda başlayan Fenerbahçe, Göztepe deplasmanında bırakılan iki puan ve Şampiyonlar Ligi eleme mücadelesinde Benfica'ya elenmesinin ardından Jose Mourinho ile yollarını ayırdı. Ben bu hamlenin çok doğru bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Şu zamana kadar yapılan bütün transferler onun raporu ve isteği doğrultusunda yapıldı. Şimdi Mourinho'nun yerine gelen Tedesco kendisinin kurmadığı bir takımda neler yapabilir tartışılacaktır. Sonuçta olası bir başarısızlıkla bu takımı ben kurmadım diyebilir. Peki Tedesco Fenerbahçe'de ne yapacaktır?
Ben Tedesco'nun son Belçika kariyerinin iyi geçmediği kanaatindeyim. Takım içi sorunları halen çözebilme konusunda çok tecrübeli olduğunu düşünmüyorum. Zaten Belçika'nın yıldızlarıyla yaşadığı sorunlar fazlasıyla ortada. Fenerbahçe'de vereceği en büyük sınav bence taktik değil, saha dışı yansıması olacaktır. Alman oluşu kolay kolay Türkiye'ye adaptasyon sorunu yaşatmayacaktır. Ama takım içerisinde adaptasyonu kolay olur mu? Bundan tam emin değilim. Tedesco'yu Fenerbahçe'de kolay bir dönem beklemiyor. Stresin ve tansiyonun bu kadar yüksek olduğu kulüpte en küçük olumsuzlukta hedef gösterilecektir. Peki arkadaşlar, sizce Fenerbahçe transfer dönemini nasıl geçirdi? Yapılan transferler sizleri tatmin etti mi? Daha iyi takviyeler yapılabilir miydi? Jose Mourinho sonrası Tedesco ile nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videonun başlangıcında söylediğim gibi bu videoyu beğenir, abone olursanız beni fazlasıyla sevindirirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok içeriğe kanalımda ulaşabilirsiniz. Sizlere çok teşekkür ediyor ve güzel günler diliyorum.